Başka bir şey mi diyelim?
Kullanmasak evet.
Berna diyelim.
Olur.
O zaman Muğla'dan geldi Berna. <laughs> Tamam, evet. Şimdi sizi Berna ile tanıştırmak istiyorum. Aynı şekilde dört gün önce anal fissür sebebiyle opere ettiğimiz hasta kendisi Muğla'dan geldi. Şimdi Berna'cığım, e, ne zamandır şikayetlerin vardı?
beş yıl önce başlamıştı. Son bir aydır çok şiddetliydi.
Hı hı. Ben de zaten e, Berna gelir gelmez bir an önce ameliyat edelim dedim. Çünkü gerçekten çatlağı çok derindi. Çok da ızdırabı vardı. Yürüyüşünden, yüz ifadesinden belliydi. Şimdi ameliyatını oldun Berna'cığım. O gece de çıktın zaten değil mi?
Evet.
He, hatta makatın girişinde bir küçük polibi de vardı. Biz onu da aldık. Nasılsın? İlk tuvalete ne zaman çıktın?
E, ameliyattan bir gün sonra çıktım.
Hı hı.
Gayet rahat çıktım.
Hı hı.
Yani daha önce çektiğim acıların hiçbirini çekmedim.
Hı hı.
Sadece çıktıktan sonra bir yanma hissettim.
Yanma hissettin.
Onun dışında bir şey olmadı.
Peki. Ee, günlük işlerini yapmanda, yürümende, oturmanda, kalkmanda.
Evet, bir gün sonra e, zaten dolandım. Hatta A V M'ye gittim.
<laughs> Güzel, güzel.
Evet, gayet iyiydi.
İstanbul'da gezmişken biraz gezdin yani.
Evet.
Tamam. Peki Berna'cığım, e, sana şey sormak istiyorum. Herhangi bir kaçırma problemi yaşadın mı? Erken dönemde e, ne bileyim böyle istemsizce bir gaz ya da abdeste sızıntı falan öyle bir şey, bir sorun yok.
Hayır. Hayır. Yok, hayır. Hiçbir şey yaşamadım.
Tamam. Peki ameliyattan önce korkuların var mıydı canım?
Vardı. Ee, ama siz rahatlattınız. Zaten öyle bir şey de yaşamadım.
İyi ki oldum diyor musun?
Evet, iyi ki oldu.
Ki daha iyileşmemiş halim bu.
Yani beş yıl çekmeden keşke gelseymişim.
Hı hı. Peki. Şimdi Berna'yı tekrar Muğla'ya yolcu edeceğiz artık. Bugün onu bir kontrol yapalım dedik. E, yaraları biraz taze, henüz yeni yeni iyileşmeye başlamış. Biraz kendine bakması gerekiyor yaraların hızlı iyileşip kapanması için. Çok özet bir konuşma oldu. Benim de aklıma çok fazla bir şey gelmiyor. Şu an yaşadığın mesela ağrı diyeyim en azından. on üzerinden kaç verirsin ağrına?
Evet. Yani bir, evet, tuvalete çıkma ağrısını bir veririm.
Hı hı. Eskiden kaçtı peki ameliyattan önce?
Bence yüzdü.
O kadar fazlaydı.
Evet.
Tamam, peki. Çok mutlu oldum. İyi olmam beni de çok iyi hissettirdi. Ee, insanların böyle yüzünde gülümseme olması, buraya böyle ağlamaklı gelip yüzlerinde gülümsemeyle görmek gerçekten çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bu video için de Berna'cığım.
Ben teşekkür ederim. İyi ki gerçekten sizi bulmuşum. İyi ki buraya gelmişim.
Teşekkür ederim bir tanem. Sağ olasın.